Haccın rukunlarını terk edilmesine gelince, yani haccın rukunlarından herhangi bir şey yapılmazsa o zaman hac bozulmuş olur. Yani haccı bir insan iptal etmiş, bozmuş olur. Hac yerine gelmez. 4 tane rukunu var. Daha önce de zikretmiştim. Bir beşincisini bazen ilave eden ulema oluyor. Birincisi ihram niyetle birlikte. Niyet, daha önce niyet demiştik. Tabi burada asıl niyettir. Bununla birlikte ihram giymek de vaciptir. Yani bir kimse mutlaka ihramlı olması gerekiyor. İhramsız mikatı geçecek olursa ceza gerekir. Hatta şeyse tekrar o mikata gidip oradan tekrar giyip gelmesi gerekir. Veya imkan söz konusu değilse o zaman da onun yerine ceza kurbanı ödemesi gerekir. İkincisi ifade tavafı. Üçüncüsü Safa ve Merve arasını say. Dördüncüsü de Arafat'ta vakfedir. Daha önceki dersimizde ne dedik? El haccu Arafatun, hac Arafadır diyor. Yani hac rukunları içerisinde en önemli olan Arafat'ta vakfeye durmak, orada yani bir müddet zaman geçirip dua ile meşgul olmaktır. Beşincisi de Müzdelife'de, beşincisi de bazı ulemaya göre Müzdelife'de vakfe yapmaktır. Müzdelife gecesini orada daha doğrusu gecelemektir Müzdelife. Ama çoğunluk bunu vacip sayar, rukun saymaz. Evet. Diyor ki müellif, yani rukun değilse bile bu Müzdelife'de kalmak, çünkü rukunu yapmadığın zaman ibadet iptal oluyor. Ne demek rukun? Mesela namazda, kıyamda durmak bir rukundur. Olmazsa olmaz demektir. Temel direkler. Ruku yapmak bir rukundur. Esastır. Secde yapmak bir rukundur. Bunları yapmazsan namaz olmaz. İşte hacda da bunları yapmazsak hac olmaz. Bunu kastediyoruz. Evet, en azı vacip olmasıdır. Müzdelife'de gecelemek rukun değilse vaciptir diyor. İnsanlar bunda özürsüz olarak yani gevşeklik gösteriyorlar diyor. Lakin dikişli elbise giymek ihramlı iken, başı örtmek erkeklerin, kastedilen erkekler. Zaten kadınların örtülü olması gerekiyor. Dolayısıyla bunun gibi şeyler veya tıraş olmak, yani ihramdan çıkmadan önce, tıraş olmadan önce ihramdan çıkmak daha doğrusu, tıraş olmadan önce ihramdan çıkmak yahut saçları kısaltmadan önce ihramdan çıkmak yahut da veda tavafını yapacak kimseler için yapmadan gitmek. Peki veda tavafını kimler yapmazdı? Kimlere gerek yoktu arkadaşlar? Efendim?
Kadınlar mı yapıyor?
Kral Hacı değil de diğeriydi hocam. Kral Hacı değil de öbürküydü.
Kadınların bir kısmı yapmıyordu değil mi?
Kim onlar?
İşte şey, aybaşı özürlü olan.
Özürlü olan kadınlar. Yani veda haccı, veda tavafından muaf olanlar, veda tavafından muaf olanlar, veda tavafından muaf olan kimseler bu gideceği sıra, ayrılacağı sıra hayız olan veya nifas olan kadınlardır. Evet. Veyahut da 6 defa dönmüş, tavaf yaparken 6 defa dönmüş, yedincisinde terk etmeye mecbur kalmış kimseler. Veya Arafat'tan güneş batmadan önce ayrılan kimseler, normalde güneş battıktan sonra ayrılınması gerekiyor. Müzdelife'de özürsüz gecelemeyen kimseler, bir özrü olarak yani orada gecelemezse bu hastalıktan dolayı veya bir işi varsa, yani hacılarla ilgili bir işi varsa onu söylemiştik zaten. Bu kimsenin hac, böyle bunları yapan, bu işleri yapan kimselerin haccı eksiktir. İptal olmaz, bozulmaz ama haccında eksiklik vardır. Hatta kasten yaparsa bunları haccı batıl olabilir de denilmiş. Alimler bu hususta diyor ki bir koyun veya bir keçi buna benzer bir hayvanın yahut da bir deve, bir sığırda 7 kişiye ortak olarak ceza kurbanı kesmesi gerekir diyor. Evet. Ceza kurbanı keser ve oranın, haramın, Mekke'nin fakirlerine dağıtır onu. Yani ben bir suç işledim, ceza işledim misal diyelim. Ondan sonra gelip memleketimde kesemem. Bu olmaz. Geldikten sonra parayı oraya göndereceksin, orada kestireceksin, oranın fakirlerine dağılacak. Böyle koymuş Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Bunda bir hikmet var tabii ki. Eğer bunu yapamazsa, yani kurban kesecek imkanı yoksa 3 gün oruç tutar. Lakin orucu istediği yerde tutabilir. Orada da tutar, burada da tutar. İstediği yerde tutar. Bunu da yapamazsa 6 fakiri doyurur. Yani veya 6 fakiri doyurur. Yani ya 3 gün oruç tutar ya da 6 fakiri doyurur. 6 fakiri doyurma işi de bir sağının yarısı kadar, yarım sağ hurmadan, ondan sonra pirinçten vesaire. Bunu da yine Mekke'de bulunan fakir kimselere, oralara, oradaki kimselere vermesi gerekiyor. Fidyenin, bu bir fidyedir. İhramın yasaklarını çiğneyen kimseler için fidye cezasıdır. Ya kurbandır, yahut oruçtur 3 gün veyahut 6 fakiri doyurmadır. Bunun delili Buhari'de gelen Kâb İbni Ucre radıyallahu anh hadisidir. Hudeybiye'deydik diyor Kâb İbni Ucre radıyallahu anh. Hudeybiye'de iken Umre yapacak. Başımda diyor böyle bitler vardı. Yani toplanmıştı, üşüşmüştü o kadar çok ki dökülüyor başından adeta. Aleyhisselatü Vesselam geliyor, sana diyor bu böcekler çok eziyet veriyor mu diyor. O da evet diyor. Ondan sonra o da diyor ki Aleyhisselatü Vesselam da o zaman başını tıraş et. Yani kazı tamamen. Kazıyınca orada yani bütün bitler gidecek. Rahatlayacak adam yani. Başını kazı diyor. Bunun üzerine şu ayet iniyor. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا اَوْ اَذًا مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ اَوْ صَدَقَةٍ اَوْ نُسُكٍ. Her kim hasta olur yahut da başında bir eza sıkıntı olursa o zaman oruç, sadaka veya kurban kesmeden bir fidye öder. Evet, bu üçünden birini öder. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ayetinince diyor ki adama, Kâb İbni Ucre'ye, başında bitlerin olduğu adama diyor ki yani sendeki bu meşakkat, bu sıkıntının bu dereceye ulaşacağını sanmıyordum diyor. Sen diyor bir kurban kesebilir misin bu ayet inince? Yani bir koyun kesebilir misin diyor. O da diyor ki kesemem. Yani buna imkanım yok diyor. O zaman 3 gün oruç tut diyor. Veyahut da 6 fakiri doyur diyor. 6 fakiri doyur ve başını da tıraş et diyor. Her bir fakir için yarım sağ, yarım ölçek. Yani bir sağ takriben 2,5-3 kilo arasındadır. Bunun yarısı işte 1 kilo 250 gram, 300 gram, 400 gram bir pirinç, bir hurma ve benzeri bir şey vererek 6 fakir doyurur. Evet. Bunun haricinde hac ve umreyi bir de cima etmek, yani eşle birlikte olmak iptal eder. Şöyle denilmiş, eğer Arafat'ta vakfeden önce cima yapılırsa hac iptal olur. Ama Arafat'ta vakfeden sonra cima olursa, böyle bir şey gerçekleşirse bu durumda da hac iptal olmaz. Bunun yerine fidye öder.